Kimsin? Adın ne? Bana anlattıklarının ne kadarı sensin? Bilmiyorum. Dün geceden beri düşünüyorum. Kim olduğun mu önemli yoksa nasıl biri olduğun mu diye. Kararımı verdim. Ben seni tanıyorum Salih. Kısa zamanda çok fazla şey yaşandı. O yüzden endişelenme. Ayrıca seni takip ettiğim için bana neden kızdığını da anladım. Çünkü sen doğruyu söylüyordun. Oraya gitmenin Nazif Kara davasıyla ilgisi yoktu değil mi? Sen görevin gereği başka bir şeyin peşindeydin.
Her şeyi anlatabilmeyi o kadar çok isterdim ki.
Soruşturman bitsin. Yani görevin. Konuşalım. Lakin sen haklıydın. Duygularımızı işimize karıştırmamamız gerekir. Ben bunu bir kere yaptım. Ve afalladım. Ben sana güvenmediğim için kendime çok kızıyorum Salih.
Feride bana güvenme.
Neden Salih? Salih. Gözlerini kaçırma benden. Neden böyle söylüyorsun şimdi? Tamam, ben bir daha bir şey sormayacağım. Tut ki ben bunu öğrenmedim. Zaten bu bilginin sızması senin görevini de tehlikeye sokabilir. Ben Turgut'la konuşurum. Bu üçümüzün arasında kalır. Ama gün gelir görevin biter. O zaman ben seni yeniden tanımak isterim. En baştan. Şimdi benim için Salih'sin. Sen ne kadar anlattıysan o kadarsın.
Peki. Öyle olsun.
Tamam. Hadi o zaman sen anlat. Bir gün yoktum adliyede. Neler oldu? Gel otur şöyle.